Arkadaşlar merhaba. Karekök Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Polinomlar bölümü test 7'deyiz. Öncelikle halen abone olmadıysanız kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz, destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi sayın arkadaşlarım, burada x eksi 1 üzeri n eksi 16x artı m polinomu x kare eksi 1 ile tam bölünmektedir. Yani bu ne demek istiyor mesela? X eksi 1 üzeri n eksi 16x artı m x kare eksi 1'in tam katıdır. Kalanı yok. Kalan 0. O zaman ben burada x yerine 1 yazarsam her iki tarafta 0 olmak zorunda. Bakın sağ taraf çünkü 0 oluyor. X yerine 1 yazıyorum. 0 üzeri n 0 zaten. Eksi 16 artı m. Burası 0. M'in 16 olduğunu gördük. X yerine eksi 1 yazarsam sağ taraf yine 0 oluyor. Birbirlerine eşit olduğu için sol tarafta 0 olması lazım. Eksi 1 yazdığımda eksi 1 eksi 1 üzeri n artı 16, m'in de 16 olduğunu görüyoruz, eşittir 0. 32 eşittir. Şurası 32. Eksi 2 üzeri n oluyor. Eksi eksi 2 üzeri n. Şimdi bunu çünkü sağ tarafa attığımızda kendi işareti de eksi olacak. Ben n'e 5 verirsem burası eksi 32, öndeki eksiyle beraber artı 32 olur. Birinci sorumuzun cevabı Adana. Bir eşitlik verilmiş. Px artı 1 polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Yani benim burada x'e 1 yazmam gerekiyor. Bana P2'yi sormuş. Arkadaşlar burada a'yı bulabilmek için x kare gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum ve böylece sol taraf 0 oluyor. X küpü x kare çarpı x diye parçaladım ve x kare yerine eksi 1 yazdım. Eksi x artı ax artı b. Şunları x parantezi alırsam eksi 1 artı a artı b eşittir 0. Bu ifadenin 0 olabilmesi için a'nın 1, b'nin de 0 olması gerekir. Şimdi bizim polinomumuzu bir kere daha yazalım. A 1'di, B de 0'dı. P2'yi bana soruyordu. P2 olması için x yerine 2 koyuyorum. 5 çarpı P2 sağ taraf 10 oldu. Sadeleştirirsek arkadaşlar cevabımız 2 çıktı. İkinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Üçüncü sorumuzdayız. M ve N birer pozitif tam sayı olmak üzere polinomu için iki tane bilgi verilmiş. Buna göre M ve N arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diyor. P1 çarpı P3 0 demiş. Arkadaşlar 1 yazalım. Eksi 4 üzeri 2m artı 1 artı 2 üzeri m artı 4 üzeri n artı 2. Şu m ve n birer pozitif tam sayı olduğuna göre burası kesinlikle tek sayı ve burası eksi çıkacak arkadaşlar. 2'nin karesi eksi 2 üzeri 4m artı 2 artı 2 üzeri m artı 4 üzeri n artı 2 oldu. Çarpı bir de x yerine 3 koyalım. 3 yazarsak eksi 2 üzeri 2m artı 1 4 üzeri m 4 üzeri n artı 2. Bu ifadenin çarpımı neye eşit olacakmış arkadaşlar? 0'a eşit olacakmış. Bu durumda arkadaşlar ikisinden bir tanesinin 0 olması gerekir. P1 çarpı P5 de 0'dan büyükmüş. X yerine bir de 1 yazalım arkadaşlar. Eksi 4 üzeri 2m artı 1 artı 2 üzeri m artı 4n artı 2. Bir de 5 yazalım sayın arkadaşlarım. Şurası 0 oldu. 6 üzeri m artı 4 üzeri n artı 2. Bunun da sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Sayın arkadaşlarım şimdi m ve n birer pozitif tam sayı olduğu için şurası zaten pozitiftir. Demek ki buranın da pozitif olması gerekiyor. Yani eksi 4 üzeri 2m artı 1 artı 2 üzeri m artı 4n artı 2'nin pozitif olması gerekiyor. Bakın buradaki ifade, ilk ifade bununla aynı. Yani burası pozitifmiş. O zaman ikinci ifadenin sıfır olduğunu anladık arkadaşlar. İkinci ifade kesinlikle sıfırmış. Peki burası nasıl parçalanabilir? Eksi 2 üzeri 2m artı 1 şu şekilde yazılabilir. Artı 4 üzeri m 2 üzeri 2m'dir. Artı 4 üzeri n artı 2 eşittir 0 diyoruz. Şimdi şu ikisini ortak paranteze alırsak 2 üzeri 2m parantezinde eksi 2 artı 1 eksi 1 olur. Artı 4 üzeri n artı 2 eşittir 0. O zaman 4 üzeri n artı 2 eşittir. Eksiyi diğer tarafa artı olarak atarız. 2 üzeri 2m. 4 üzeri 2n artı 4. 2'nin karesi olarak yazdık. 2 üzeri 2m. Üstler birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yani 2n artı 4 2m eşit olacak. N artı 2 de m'e eşit olacak. Bizim hangi şık oluyor? M eksi n 2 var mı? Var. Üçüncü sorumuzun cevabı Edirne. Dördüncü sorumuzdayız. İki tane polinomu toplamış ve P2x artı 1 polinomunun katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımı kaçtır? Katsayılar toplamı için x'e 1 yazarız P3. Sabit terim için x'e 0 yazarız P1 sonucunu bize soruyor. Arkadaşlar burada şöyle yapabiliriz. İki tane P polinomunu toplayınca birinci dereceden denklem çıktıysa Px de birinci derecedendir diyebiliriz. Bu durumda px eksi 1 a çarpı x eksi 1 artı b. Bu durumda ne oluyor? Ax eksi a artı b. Bunu bulduk. Peki px artı 1'i bulalım. A çarpı x yerine x artı 1 yazıyorum artı b. Ax artı a artı b. Bu ikisini toplayalım arkadaşlar. Px eksi 1 ile px artı 1'i. Ax'leri topladık. 2ax, a'lar gitti artı 2b. Peki bu ikisinin toplamı neye eşitmiş arkadaşlar? 4x artı 10. Şimdi buraya lütfen dikkat edin. X'in önündeki 2a buradaki 4'e eşit. A buradan 2. Sondaki 10 buradaki 2b'ye eşit. B'nin de buradan 5 olduğunu gördük. Bu durumda bizim px polinomumuz ax artı b'ydi. Yani 2x artı 5. Şimdi P3 kaç oluyor sayılı arkadaşlarım? 11. P1 kaçtır? 7. Bu ikisini çarparsak ne eder? 77. Dördüncü sorumuzun cevabı Deniz. Beşinci sorumuzdayız. Px polinomunun x kare eksi 3x eksi 4 ile bölümünden kalan, bunu çarpanlara ayırıyorum. X eksi 4 ve x artı 1 olarak. Bölümü bilmiyorum bx ama kalanı biliyorum. 5x artı 2. İkinci olarak px polinomunun x kare eksi x eksi 2 ile bölümünden kalan, yani x eksi 2 ve x artı 1 bölüme cx diyorum artı kalan 2x artı 6 ise diyor. Yine px polinomunun x kare eksi 6x artı 8, bunu da çarpanlara ayırıyorum. X eksi 4, x eksi 2 bölüme kx diyelim. Kalan nedir? Arkadaşlar bölen ikinci dereceden bir denklemse kalan maksimum bundan küçük olacağı için birinci dereceden bir denklemdir. Ax artı b diyebiliriz. Şimdi burayı sıfırlamak için, kx'in yanındakileri sıfırlamak için bana bir P4 bir de P2 lazım. P4'ü şu yıldızlı birinci denklemden bulacağım. P4 eşittir. X'e 4 yazarsam şurası 0 olur. 4 kere 5 20, 22. Bunu bulduk. P2'yi de ikinci denklemden bulacağım. X yerine 2 yazarsak burası 0 olur. 2 yazarsak 2 kere 2 4, 6 daha P2 de 10. Şimdi P4 22'ymiş bakın. P4 yine sol taraf sıfırlandı. 4A artı B oldu. Bu 22. P2 yine sol tarafı sıfırladı. P2 2A artı B, bu da kaçmış 10. Şimdi bu iki denklemi çözüyorum ortak arkadaşlar. Alt tarafı eksi 1 ile çarpıp topladığımda 2A eşittir B'ler gidiyor 12. A'nın 6 olduğunu görüyoruz. A 6 ise 4 kere 6 24. 22 eksi 24 B eksi 2. Bizim kalanımız AX artı B'ydi. Yani 6x eksi 2. Bu durumda cevabımız arkadaşlar Adana. 5. sorumuzun cevabı Adana.
Aşağıda bir polinom verilmiş. Daha doğrusu px polinomu. Aşağıdakilerden hangisiyle tam bölünebilir demiş. Arkadaşlar eğer bu polinomun çarpanları seçeneklerde varsa tam bölünür. Yoksa tam bölünmez. Aşağıdakilerden hangisiyle dediği için seçeneklere bakmamız lazım. Şimdi A zaten çarpanlara ayrılmıyor. Ona bakmak zor. Önce şuna bakalım. X eksi 1, x artı 1. Ben bu iki çarpanı burada göremiyorum. Dolayısıyla B şıkkını eledik arkadaşlar. Şimdi şurası 4'ün karesi. 2 kare farkı yaparsak A eksi B, x eksi 3 eksi 4, A artı B, x eksi 3 artı 4. Yani x eksi 7 ve x artı 1. Esasında x eksi 7 var. Yani en azından 7 eksi x var ama x artı 1 yok. Bu da gitti. Şurayı x parantezine alırsak x kare eksi 1, x, x eksi 1 ve x artı 1. X eksi 1 ve x artı 1'in olmadığını görmüştük. Şimdi 9 3'ün karesi. Bakın x eksi 8 eksi 3, 2 kare farkı yapıyorum. X eksi 8 artı 3. Burada x eksi 11, burada da x eksi 5 var. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar burada var evet ama ters işaretleri var. Olsun. Bakın x eksi 11'i x eksi 1 çarpı 11 eksi x diye yazabilirim. X eksi 5'i de eksi 1 çarpı 5 eksi x diye yazabilirim. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı artı 1. Ne oldu? 11 eksi x ve 5 eksi x burada var mı? Var. Demek ki Edirne şıkkına tam bölünebilir. 6. sorumuzun cevabı Edirne. 7. sorumuzdayız. Burada bir px kare polinomu verilmiş. Px kare eksi 1 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Şunu 0'a eşitlediğimizde x eşittir eksi 1. Burada yazdığımızda eksi 1'in karesi 1. Bize p0'ı soruyor. Arkadaşlar px bir polinom olduğunu söylemiş. Şimdi bakın burada benim burayı px haline getirmem gerekiyor. Px haline nasıl getirebilirim? X gördüğüm yere x üzeri 1 bölü 2 yazarsam 2'ler gider, burası px olur. Her yerde x yerine x üzeri 1 bölü 2 yazıyorum. Şurada x üzeri 1 bölü 2 yazarsam 4 ile 1 bölü 2'yi çarparsanız a x kare olur. X küp de x üzeri 1 bölü 2 yazarsam a eksi 1 x üzeri 3 bölü 2 olur. Şurada x üzeri 1 bölü 2 yazarsam b x olur. Ve yine b eksi 2'nin yanına x üzeri 1 bölü 2 yazarsam b eksi 2 x üzeri 1 bölü 2 olur ve a artı b olur. Arkadaşlar polinomlarda üstleri kesirli ifadeler olmaması gerekir. B'nin buradan 2, A'nın buradan 1 olması gerektiğini görüyoruz. A1 ise eğer şurası x kare. Şu gitti. B'de 2 olduğuna göre burası 2x. A1 B2 olduğuna göre şurası da 3. Bana neyi soruyordu? P0. X yerine 0 yazalım. Cevap ne çıktı? 3 çıktı arkadaşlar. 7. sorumuzun cevabı Denizli.
Px artı 2 polinomunun x kare eksi 5x artı 1 ile bölümünden kalan 6x artı 1'dir. Buna göre x eksi 1 polinomunun bu polinomla bölümünden kalan nedir? Şimdi şunu bir yazalım. Px artı 2 x kare eksi 5x artı 1 bölümden bölüm bx kalan da neymiş? 6x artı 1. Şimdi px eksi 1 polinomu. Px eksi 1 polinomunu elde edebilmek için şurada x yerine ne yazmam gerekir? X eksi 3. Px eksi 1 olur. Hepsinde x eksi 3 yazıyorum. X eksi 3'ün karesi eksi 5 çarpı x eksi 3 artı 1 bx eksi 3 artı 6 çarpı x eksi 3 artı 1. Şimdi sayın arkadaşlar şurası x kare eksi 6x artı 9 eksi 5x artı 10 artı 15 pardon artı 1. Şurası x eksi 3'tü biliyorsunuz. Toparlayalım. X kare eksi 11x 15 9 daha 24 25 b x eksi 3. Geldik buraya 6x eksi 17. Bu da p x eksi 1. Bakın px eksi 1 polinomunu bulduk. X kare eksi 11x artı 25 ile bölümünden kalan. Burası bölen, burası bölüm, burası da kalan işte. 6x eksi 17. 8. sorumuzun cevabı Adana. 9. sorumuzdayız. X kare eksi 1 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar ben polinomu şöyle parçalıyorum. X üzeri 2n'i şu şekilde yazabilirim. Yine burada x üzeri 2n'i şu şekilde yazabilirim. Artı 3'ü de x küpün çarpımı olarak parçalayabilirim. Çarpmada üsler toplanılıyor. X kare eksi 1 ile bölümden kalanı bulmak için şunu 0'a eşitliyorum. X kare gördüğüm yere de 1 yazıyorum. Şunlara 1 yazdım. Şurayı 2'nin n'inci kuvveti diyelim. X karelere 1 yazdığım için şurası 1 oldu. Şurası 5. X küpü de arkadaşlar parçalayalım. X kare çarpı x diye ve x kareyi 1 yazalım. 5x eksi 2x artı 1. Dolayısıyla ne olacağımız 3x artı 2. 9. sorumuzun cevabı Bolu. 10. sorumuzdayız arkadaşlar. Px polinomunun x kare eksi 6x artı 5 ile bölümünden kalan qx'tir. P5 eşittir 4P1 olduğuna göre qx polinomunun 3x artı 1 ile bölümünden kalan nedir? Şimdi şunu bir yazalım. Px polinomu x eksi 5 x eksi 1 bölüm bx olsun, atalım. Kalan da qx olsun. Şimdi P5 burası sıfırlanıyor sol taraf arkadaşlar, şurası. Q5 eşit. P1 de Yine burası 0. Q1'e eşit. Bu durumda P5 Q5'e eşitse Q5 eşittir diyoruz. P1 de Q1'e eşitse 4 tane neymiş? Q1. Bunu bulduk. Qx polinomunun diyor 3x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi sayın arkadaşlarım bir de şöyle bir durum var. Bir Px polinomunu siz ikinci dereceden bir denkleme böldüğünüzde kalan birinci dereceden bir denklem olur. Yani Qx ax artı b'dir. X yerine 5 yazarsanız burası 5a artı b olur. 4 çarpı. X yerine burada da 1 yazarsanız a artı b olur. Şurada 4a artı 4b oluyor. Burası da 5a artı b. A buradan 3b'ye eşit. Demek ki biz kalan polinomu qx'e şu şekilde yazabiliriz. A yerine 3b yazarız. 3bx artı b. Bizim kalan polinomumuz bu. Bunu unutmayalım. Qx polinomunun 3x artı 1 ile bölümünden kalan nasıl bulunur? 3x artı 1 0 eşittir. X gördüğümüz yere eksi 1 bölü 3 yazarız. Yani bize q eksi 1 bölü 3'ü sormakta. Şimdi çok dikkat edin. X yerine eksi 1 bölü 3 koyuyorum sayın arkadaşlarım. Q eksi 1 bölü 3. 3'ler gitti. Eksi b oldu. Artı b oldu. Cevap ne çıktı? 0 çıktı. 10. sorumuzun cevabı Edirne. Gerçekten klas bir soruymuş. 11. sorumuzdayız. 4. dereceden bir px polinomu x küp artı 1 ile tam bölünebilmektedir. X küp artı 1, 4. dereceden bir px polinomu bölüme ax artı b diyorum. Neden? Denklemin 4. dereceden olduğunu bildiğim için arkadaşlar buradaki x küp artı 1'in x'li bir denklemle çarpılması lazım ki sonuç 4. dereceden çıksın. Tam bölündüğü için de kalanın olmaması lazım. Px polinomunun katsayılar toplamı ile sabit terimi eşit. X eksi 2 ile bölümden kalan kaçtır? Yani P2 nedir diye bize soruyor. Soru bu. Şimdi P1'i buluyorum arkadaşlar. 1 artı 1 2 A artı B eşittir diyorum. P0'ı buluyorum. O da neymiş? B. 2A artı 2B eşittir B. Buradan 2A eşittir eksi B gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bize P2'yi sormuş arkadaşlar. Bakalım P2'ye. 8 artı 1 9 ve 2A artı B oldu. 2A yerine eksi B yazarsak şu eksi B ile artı B'nin toplamı ne olur? 0 olur. Dolayısıyla 11. sorumuzun cevabı da Ceyhan olarak çıkar.
Burada ne demiş? Px eksi 1 polinomunu vermiş. Px artı 2 polinomunun x artı 4 ile bölümünden kalan nedir? Yani x artı 4'ü 0 eşitlersek p eksi 2 nedir diye bize soruyor. Arkadaşlar x yerine eksi 1 yazarak p eksi 2'yi bulabilirim. X gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi 1. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Eksi 1'in çift kuvvetleri artı oluyor ama önlerinde de birer eksi var. Nereye kadar gidiyor? Eksi 100. Arkadaşlar 1'den n'e kadar olan sayıların toplamları neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Dolayısıyla biz bunları eksisini paranteze alalım. 1'den 100'e kadar sayıların toplamı 100 çarpı 101 bölü 2 idi. Dolayısıyla şurası sadeleşirse 50 olur. 5 kere 5, 5 kere 0, 0, 5 kere 5, 5050. Bir de önüne eksi geldi. Eksi 5050 oldu. 12. sorumuzun cevabı Edirne arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.